Bir tane yüzüğüm var diyordu. En başta çıktı. Benim bu yüzükten başka mal varlığım yok. Bu mal var eğer ki yüzüğümden başka mal varlığım olursa ben hırsızım diyordu. Şimdi Türkiye'nin yarısını satın aldı. Damadının sağda solda 500 tane aşağı yukarı 50 tane 100 tane şey var. Gemisi var bu adamın. Şimdi bana gelip de fakir fukaranın hakkını yiyip de ondan sonra da gelip de ee, ne bileyim bana oy verin, bana şunu yapın, bana bunu yapın demesin bu insanlar. Şey Abi sağdan soldan çalıyorlar, çalıyorlar, çalıyorlar. Ondan sonra gelmişler o istiyorlar. Böyle bir şey olabilir mi? Şimdi böyle bir şey yok. Sen bunu nerede duydun? Cümlenin orijinalini söyleyeceğim. Da söylüyor. Cumhurbaşkanı orada. Bir tanesi diyor, yüzüğünü göndermiş. Tek varlığım bu, sizin mücadelelerinizde ben de bunu veriyorum. Demek Videonun orijinali ne biliyor musun? Bir tane yüzüğüm var, tamam. benim varlığım bu. Ben sizin mücadelenize bu yüzüğü veriyorum. Kullanın diye. Ama ne yapıyorlar? Şunu yapıyorlar. Onu al abi. Bir tane yüzüğüm var. Palavrasını at. Devamında. Cumhurbaşkanı böyle bir şey demiş. Bak işte sonrasında böyle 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 bir şey olmuş. Şimdi oradan nereye geldik hemen? Yüzük bir yalandı. Burada mutabık mıyız? Sen de teyit eder misin? Ama şuna da çok dikkat et konuştuğumuz pek çok konuyu aynı kaynak işliyor. İşte Hüdapar, Gaffar Okkan'ı öldürdü. Kaynak, aynı yüzükçüler. Cumhurbaşkanı, Yahudi üstün cesaret madalyası aldı. Kaynak, aynı adamlar. Bak aynı adamlar. Kaynağı takip ediyorsun, aynı adamlara gidiyor. İşte 17-25 Aralık, Bilal Erdoğan, Tayyip Erdoğan sıfırlama tapesi. Yıllarca bunu söylediler mi? Söylediler, evet. Kemal Kılıçdaroğlu ne dedi geçenlerde? Dedi ki evet ya bu teknoloji varmış, sahte yapıyorlarmış zaten 17-25 Aralık'ta da olmuştu böyle bir şey. E yıllarca sen o kürsüden yalan söyledin. Yıllarca bunu kürsüden bu adam söyledi. Sen de gördün, ben de gördüm. Yüzükle girdik, yüzük patlak çıktı. Tamam, Hüdapar Gaffar Okan taze mevzu, patlak çıktı. Madalya mevzusu, Yahudi Üstün Cesaret madalya saldı, mevzu patlak çıktı. cumhurbaşkanının diploması yok mevzusu, o da patlak çıktı. Tamam. Çok da iyi biliyorlar. Beş tane mevzudan adam gelmiş Beş mevzunun beşi de patlak. Ve bunu bunların parti yöneticileri kürsülerden söylüyorlar millete. İşte bir tanesi kalkıyor diyor ki diploması yok. Bir tanesi kalkıyor oradan bağırıyor diyor ki Yahudi üstün cesaret madalyası almadın mı sen diye bağırıyor. 128 milyar dolar konusunda yıllarca astılar da her yere. Söylediler. Adam ne yaptı? İlhan Kesici Cumhuriyet Halk Partili. Halk TV'de dedi ki ya böyle bir şey olmaz dedi ya. 128 milyar dolar öyle buhar olup uçmaz. Yani o dedi söylem ama ben oraya girersem şimdi bizim soru patlar. E e şimdi o da, ona da zam geldi. 458 milyon oldu? E Bak onda enflasyon daha fazla. Kemal Kılıçdaroğlu'nda bir de dolar enflasyonu bu var. Bu gemileri bir açıklayabilir Ha e Şimdi gelelim gemi mevzusuna. Şimdi bak ben gemilerde çalışan bir insanım. Bir kaptanımız vasıtasıyla söylüyorum bunu. Kap kaptanımızdan duyduğum bir olaydan bahsediyorum sana. İsrail'e biz Mavi Marmara olaylarında İsrail'e biz ambargo uygulamıştık hatırlıyor musun? Evet. Ee, İsrail'e ambargo uyguladığımız dönemde şeyler e, ber ya Berat Albayrak ya da işte Burak hangisiyse yani hangisinin gemisi ise onların şey yaptığını, e, İsrail'e hala bizim ambargo uyguladığımız dönemde orayla ticaret yaptığını, orayla hala siz burada hani e, işte ambargo uyguluyoruz, vatan millet sakat ya diyoruz ama biz o adamlar orada hala ticaretini döndürüyor. Çok güzel. Şimdi bir saniye. Ben... bak şimdi. Karşıda bir muhatap var, değil mi? Bir de burada bir muhatap var. Somut realiteler var. Somut realiteler üstünden olayları konuşuyoruz. Az önce beş mevzudan girdik sana bu beş mevzuyu ileten siyasi muhalefetin siyasi partilerinin de resmi söylemi bu. Bunların hepsini bunlar tek tek sürekli olarak söylediler. Hepimiz bunu da çok iyi biliyoruz. Ve hepsinin yalan olduğunu da çok iyi biliyoruz. Çok tazedir. Ekrem İmamoğlu geçtiğimiz ikinci tur seçiminden hemen iki gün önce dedi ki buna sakın dedi bak oy vermeyin şöyle olur böyle olur. Pazartesi salı salı çarşamba düzeltelim onda Ekrem gibi yanlış olmasın. Salı çarşamba Bankamatiklerden para çekemeyeceksiniz dedi. Ülke batacak dedi. Çekiyoruz. Bu da patlak çıktı. Bu da yalan. Şimdi sen bana burada geldin dedin ki benim bir tane kaptan tanıdığım var. Kaptan tanıdığım dedi ki Ve yani onların ama bak kaptan, kaptan tanıdığım İşte onlar bak şimdi dün galiba istifa ettim. Cumhuriyet Halk Partisi Genel Merkezi'nde Kemal Kılıçdaroğlu'nun odasında çalışıyordum. Dedikten sonra inanacağım mı? Somut bir realite lazım değil mi? Yani mesela bir insanla o. alakalı bir şey. Evet. Şimdi mesela şu arkadaş geldi, ismini bilmiyorum. Ama dedi ki Eren söyledi. Dedi ki bu arkadaş dedi çok terbiyesiz bir adam. Ben bununla 3 ay falan çalıştım dedi. E şimdi o söyledi. Delil var mı? Yok. Olur mu? Ama olur mu bu? Ben bunu sana delilini nasıl sunayım? Şimdi ama adam, o zaman bunu geçirme. Adam, girme. adam, adam delilini bizza, sunacak olanlar zaten. girsin. Abi şu şekilde söylüyorum ben Ama bak şimdi bak. E, de, Sen şu anda itham yapıyorsun. Ama birebir yaşamış kaptanın. Evlenme, vahim indi ona. Ahirin Abi nereye, onun dur. gemisinde çalışıyorum diyor. Abi, Abi Marmara olaylarında diyor. söylüyorum. Kemal Kılıçdaroğlu Amerika'ya gitti ya. Ben o hamburgercide çalışıyordum. <laughs> Fethullah Gülenle beraber hamburger yediler desem <laughs> bir saniye ya. Biz, biz ne yaptılar gel söyle. Fetul... Söyle. Söyleyeyim. Söyleyeyim. Fetullah Gülen'le fotoğraf çektirip de söyle. Fetullah, Fetullah Gülen'le gel gel, ho bitirin. gel hocam bu hasret bitsin deyip Söyleyeyim de, de sağda solda e şeyler yapan in insan, devam insan bu insanlar yani. Şimdi. Ondan Süper. sonra şimdi bana diyeceksin ki yok, bak yok. ben sana yok, onu yok, bak. şimdi sen bana bak diyeceksin şey şey ki adamı çağıracaktı Kemal burada Kemal beyanı var. Başbakan diyor niye böyle konuşuyor? Ne yapacak diyor? Buraya gelince tutuklayacak mı? Ben söylemiyorum. Baba Kemal Kılıçdaroğlu söylüyor. Demek istediğimi anladın mı? Ha o da kesmedi. FETÖ'nün kendisi diyor. Diyor ki bu benim yanıma geldi. Asansörde yanındakilere dedi ki ilk bunun başını ezeceğim. Beni o baştan beri sevmez diyor. Turgut Özal Amerika'da ameliyata alınmış. Baygın yatıyor fotoğraflar vardır. Adam odasına girmiş. Turgut Özal'ın yanında fotoğraf çekiliyor. Baygın yatan Cumhurbaşkanı'nın. Odasında ameliyattan çıkmış adamın yanında kimse giremez oraya. Ailesi bile giremez. Geçmiş fotoğraf çekiliyor. Bu ne demek biliyor musun? Seni istediğimiz zaman öldürürüz demek. Velaslı kelam akibeti malum. Yani daha neler neler var burada. Araba kazası yapan bakanlar mı dersin, az önce konuşuldu. Uçağa düşürülenler mi dersin? İşte öldürülen emniyet müdürleri mi dersin? Ya daha geçen işte bu FETÖ'nün tweetleri falan yayınlandı. Gördün mü onları? İfşa oldu o tweetler. Yazıyor orada diyor ki il EGM öldür. Polis aşağıda il EGM öldür yazıyor. Tweet'te yazıyor bu. Olaydan o tweetten 23 gün sonra Rize Emniyet Müdürlüğü bir polis öldürüyor. Polis de FETÖ'den tutuklanıyor. O, aynı tweet sırasında şey aynı Twitter hesabından paylaşılan Beşiktaş var. Peki, bak yani bak, bak, bak. o oraya girme hiç girme. bak onu kendisi. Yani, eden, ne diyeceksin? Ama bak polisle, şimdi sen bak sen sen, ne sen nereye gittin ha? Sen ya şunu ben yaptın. Sen, ben bak şimdi. Muhalefet, ya, ben muhalefet, muhalefet olmuyorsun. Ya. Ben şimdi de dedin ki bak Fetho'yla dedin Tayyip Erdoğan dedin beraberdi. Beraber, evet. FETÖ'yle dedin. Niye beraberdi? Ben bak normalde Kayserli bir insanım. Kayseri'de neler yapıldığını biz biliyoruz. Ne yapıldı? Bana onu söyle. Yani Kayseri'de her şeyin üstüne çöktüler. 1950 1960 Kasım Gürlek Kasım Gülek. Google'dan çek de edebilirsiniz. Türk siyasetinde Fethullah Gülen'in İlk defa siyasette göründüğü karakter. Kasım Gülek, Cumhuriyet Halk Partisi Genel Sekreteri. Yanında FETÖ. Daha Tayyip Erdoğan falan piyasada yok. Daha hiç kimse piyasada yok. Ama süreci takip et. İşte Adnan Menderes indiriliyor. Ekrem gitti ya şeye. Erzurum'a taşladılar. Hatırladın mı? Bir daha bak bak. Daha ha kaldırım taşı. Az şey geri git. Ya. Az geri git. Menderes dönemi. İnönü'ye saldırdılar. Kim saldırdı? Demokrat partililer İnönü'yü yaraladı. Yaptıran kim? Adnan Menderes. Bak hikayeye bak. Görüyor musun? Ve oradan az önce FETÖ ile alakalı geldiğimiz tweet mevzusu vardı ya. Tweet mevzusuna gir. Kesinlikle bak. 4 Cumhurbaşkanı yardımcısı yazıyor tweette. 4 Cumhurbaşkanı yardımcısı. 2017 tarihli. 6 makam 6 ok diye bir tweet var. Bu kadar bak. Altı makam 6 ok. Sen ne anlarsın ben bilmem. Altı ok dediğin zaman CHP olduğunu herkes biliyor. Altı makam, altılı masa diye de bilirsin. İstersen zorla farklı bir yere çek. Ama bu Twitter'da yazıyor. Ahmet Davutoğlu daha parti kurmamış. Parti kuracağı tweetlerde yazıyor. Vodafone'la alakalı bir ifade var orada yazıyor. Bir şey yazıyor. Beşiktaş'taki o saldırıdan evvel. Hemen akabinde Beşiktaş'ta saldırı oluyor. Ankara'da hiç bomba patlamadı diye tweet var. Hemen akabinde bir gün sonra Ankara'da bomba patlıyor. O tweetlere bak birçok şey görürsün. 300 milyar dolar helal diye bir ifade var o tweetlerde. 300 milyar dolar helal para mevzusunu hatırlıyorsun değil mi? Yakında ya. evet. Ama 2017 benim bahsettiğim tarih. O tweetlerde yazıyor bu söylemler. Kaymakam Safi Türk vardı. O da savayı uçuruldu. İfade yazıyordu. Odayı patlat devamında bir küfür. Yaklaşık 3 ay sonra kaymakamın odasında patlama oluyor şehit oluyor. Ben bunları gördüğüm zaman şok oldum. Az önce bir tane kardeşim burada ilk konuşmasını yaptı. Dedi ki ya dedi bu AK Partililer neden dedi Kemal Bey'e dedi oy vermediler. Kemal Bey'e oy vermeleri gerekiyordu dedi. Ben de şimdi şunu sordum. Bak bak makul şeylerin hepsini kenara bıraktım. Hepsini adam kalktı Atatürk Havalimanı Özmen ailesi dedi. Söyledi kendi beyanı. Özmen ailesinin CIA'nin taşeron firması olduğunu öğrendik açık bir şey. Sierra Nevada CIA'nin yüklenici firması. Taşeronu. Adam bunu çok rahat bir biçimde söyledi. Kimse sesini çıkarmadı. Fetocular süreç içerisinde kalktılar dediler ki 14 Mayıs için 15'inde geliyoruz. Pek çok fetocu bunu yayınladı Amerika'dan. Bilet aldık geliyoruz. Ya şimdi bak, Ama bunu söylediler mi? Söylediler. Gördük. Söylediler. Ama biz buraları da sallamayalım. Bak hiçbirini umursamayalım. Kemal Kılıçdaroğlu'na oy vermek için şöyle bir düşünelim. Şarkısı vardı meydanlarda çalıyordu. Geliyor Kılıçdar Kılıçdaroğlu. Hem temiz hem dürüst bir insan olu. Bu kadar opozit bir şarkı olur. Bak bir şarkı bu kadar zıt olabilir ama neden diyorum? Neden diyorum? Şey Ona bakma sen. Ondan bahsetmiyorum. Bak abi ismin neydi? Murat. Murat. Şimdi ben seni aradım. Bak buraya geliyoruz. Mevzunun aslı burası çünkü. Bu şarkı 2010'da yapıldı. Geliyor Kılıçdaroğlu. Şimdi Murat ben seni aradım. Dedim ki Üsküdar'a geliyorum. 12'de oradayım geldim buraya beni bekliyorsun. Bir de aradın. Dedim ki ya Ahmet neredesin? Dedim ki Murat geliyorum. İki de aradın. Murat beş dakika sonra oradayım. Üç oldu, beş oldu. On defa beni aradın. Saat on oldu. Şimdi sen beni aramışsın. Diyorsun ki Ahmet neredesin? Diyorum ki Murat beş dakika sonra oradayım. Ben Ahmet geliyorum. İnanır mısın? İnanır mısın ya? Ona kadar beni burada bekler misin ya? Bekler misin? Soruyorum samimi olarak. Herhangi bir arkadaş. Yani samimi bir insansa, ya yani tanıdığım samimi bir insansa beklerim. Ondan Ama sonra beklerim. bahsediyorum? Saat 12'den itibaren sana diyorum ki, bak ha geldim, ha geliyorum. Saat 10 olmuş. Ben sana diyorum ki, yine geliyorum. Ne dersin? Ulan gelme. Gelme ulan dersin. Şimdi bu adam için aday olma dediler. Diyenler CHP'liydi. Biz ne dedik? AK Partililer olarak ol tabii dedik ya. Senden daha güzel aday mı olur? Niye kaybedeceğini zaten biliyoruz. Ama seçmeni dedi ki aday olma. Meral Akşener çıldırdı, masadan zıpladı. Doğru. Aynı Meral Akşener'le alakalı o tweet silsilesinin içerisinde Meral Akşener kaset diye bir mevzu da var 2017 tarihli. Tamam. Bunu da koy kendin kontrol edersin. Şimdi Meral Akşener kalktı kumar masası dedi geldi bir daha masaya oturdu. Hadiseleri tek tek izledim. Ondan sonra vatandaşa döndüler ve dediler ki ya Kemal Kılıçdaroğlu'na niye oy vermediniz? Ya bu adam 10 seçim, 11 seçim kaybetmiş. Yetmemiş. Birinci turu kaybetmiş. Kazandım diye ortalıkta gezmiş. İkinci turu kaybetmiş. Tayyip Erdoğan Cumhurbaşkanı seçilmiş. Bak seçim bitmiş. Bak bak işte sana da böyle yapmış. Adam 10 seçim kaybetmiş. Az önce anlattığım hikaye çok basit. Burada kimse de aptal değil. Ben burada herhangi birisini arasam. Desem ki abi 12'de oradayım. 1'de oradayım. Ona kadar devamlı olarak beni 10 defa arasa. Ulan 11'de kimse burada olmaz. Atma lan yalanı der, evine gider. Seçimden evvel ben bir ifade kullandım. Hatırlıyorsunuz. Dedim ki Kemal Kılıçdaroğlu ölene kadar o koltukta oturur. Kalkmaz. O koltuğa oturur. Seçmeni de müdahale et. Ha Ersan Şen gibi adamlar. Bir Biz verdik oyu. Ben diyorum dur. Adam kazanıyor. Ben diyorum ki Erdoğan yapabildiğin kadar yap. Ben istiyorum. Bak burada AK Parti seçmeni olup ben Erdoğan'ı değil de şunu istiyordum diyen var mı? Yo. Tayyip Erdoğan istedik. Tayyip Erdoğan oldu zaten. Ama buna hayatım. masasında olanlar bile bak masasında olanlar bile dedi ki Meral Akşener kalktı. Aday olma dedi. Komedyenler alay etti. 80 milyonluk ülkede dedi bir tane adam var seçimi kaybedecek. Videosu var. Baturay diye birisi. Diyorlar ki aday olsun mu? Olmasın abi diye adam video çekti, CHP'lerde oturup güldü. Abi adamın bir stratejisi var. Ben seçmenime yağlı bir yalan bulurum. Derim ki ya arkadaş ben kaybetmedim. Suriyeliler kazandırdı. Koltukta oturmaya devam ederim. 10 seçimde kaybederim, 15'te kaybederim. Hiç kimse de bana demez ki ulan Kemal buraya yapıştın bir kalk. Kasetle geldin, Kemal demokratikle gelmedin sen. Demez. Kimse de bunu söylemez. Sen de gelirsin burada dersin ki bak 5 tane yalan saydın az önce. 5 yalanı konuştuk. Sen de biliyorsun patladı.